Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimde Hız ve Renk yayınlarından almış olduğum deneme sorusu. Şimdi bakıyorum elimde F ve G'nin tersinin e, neyi var? Grafikleri var. Bunlar arkadaşlar incelediğim zaman doğrusal fonksiyonlar mı? Evet. O zaman fx buradan ax artı b'ye eşit. Aynı şekilde g'nin tersi de arkadaşlar ax artı b'ye eşit olsun. Öncelikle fx fonksiyonu bulacağım. Nedir? Burası zaten direkt b'nin kendisine eşittir. O zaman bulmam gereken a noktası. A noktasına da baktığımda y'si sıfır iken a, e, x'i eksi üç oluyor. O zaman sıfır eşittir eksi üç a artı dört. Buradan ben a'yı artı dört bölü üç şeklinde buluyorum. O zaman fx fonksiyonum ne geldi? dört bölü üç x artı dört. Bunu düzenledim, yazdım. Yine bakıyorum b'si direkt üçe eşittir. O zaman g'nin tersini yazacak olursam ne gelir buradan? Direkt ax artı üç. Burada da bakıyorum x'in iki, y'nin sıfır olduğu durum, yani eşittir diyorum. iki a artı üç. A'yı da ben buradan eksi üç bölü iki olarak bulacak olursam g'nin tersini arkadaşlar eksi üç bölü iki x artı üç şeklinde buldum. Şimdi bu ikisinin de tersini al diyor bana. Sonra x gördüğün yere sıfır yazarak ilerle. Önce fx'in tersini almakla başlayalım. Y eşittir diyorum dört bölü üç x artı dört. Düzenledim. Tersine gelir arkadaşlar. Direkt düzenleyerek yazacağım burada. Ee, x eksi, hatta şöyle parantez alalım. X eksi dört çarpı üç bölü dört geldi. Aynı işlemi burada yapacağım. G'yi alalım arkadaşlar. Yani şurayı y olarak düşünün. Ee, iki çarpı x eksi üç bölü eksi üç şeklinde yazdım. Ben ikisinin de tersini aldım fonksiyonların. Şimdi bana diyor ki g yerine sıfır yaz. X yerine sıfır yazacak olursam şurası eksi üç, eksi üçler gider. O zaman g sıfır neye eşit oldu arkadaşlar? ikiye. Sonra bana diyor ki bulduğun ikiyi de gel burada yerine yaz. Yazalım. O zaman ne olacak? X iki yazalım. X gördüğümüz her yere eksi iki çarpı üç bölü dört gelir. Buradan da eksi altı bölü dört. Sadeleştirirsem iki ile eksi üç bölü iki cevabına ulaşmış olurum.